Bugün oldu klasik sandık kuponu açıyoruz. Bu buz diyarı çıkarsa iddia koydu. Twerk atıyormuş anneme. Bismillah.
Tek.
Atayım. Kastı. Ya kastı verdiği şeye bak ya. O kasmaya bence daha güzel bir şey vermeliydi. Sence?
Bence de. Oh.
Çünkü bayağı kastı gördün değil mi? Ertuğ. Çünkü bayağı kastı gördün değil mi? Arkadaşlar bakın. Siz de gördünüz ne kadar kastı verdiği şeye bak. Her şey geçti bu benim neyime yarayacak? Dur şunu şöyle yapalım.
Kanka başlatmasana ya, şunu oynuyor.
Arkadaşlar PUBG'de bir enteresan kasıyor verdiği şeye bak.
Sasuke'yi öyle kasınca buz diyarı çıkmıştı.
Biliyor. Abi bir sonraki klasik sandık konuda görüşürüz.